Şimdi kirli bir adam daha çağıracağım. Tipine bakıyorsun kirli, çelimsiz, tipsiz. Vallahi billahi. Çağır gelsin de şeyleri çağırsın, misafirleri çağırsın da programımıza başlayalım. Muhammed Güçlü. Muhammed.
Geliyorum, geliyorum. Ben merak ediyorsun.
Ne oldu Urfa?
Ben merak ediyorsun.
Hayır ben de merak ettim. Gel.
Sen değilsen ben Urfa'ya gittim belki.
Hayır ben de merak ettim dedim acaba Urfa'ya mı kaçtı? Çok sevinirdim de. Gel böyle aşağıya in de yanıma kadar.
Canım benim. Ya şimdi ben size bir şey söyleyeyim. İnsanın başına ne gelirse meraktan gelir. Ya şimdi sen bak, deniz mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, diyor ya bizim Ozan.
Ha. Ha.
Başımdan geçeni oynatsam inan ki yetmez.
Niye? Sen de merak ettin. Merak ettiğin şeyleri niye bir sormuyorsun?
Ya merak ettim, neyi merak ettim?
Merak ettiğin şeyleri niye bir sormuyorsun?
Siyam soruyorum. <laughs> Ya siyah niye soruyorsun?
Ya kime soracaksın? Burada başka bir hıyar var mı?
Ya siyah gelinceye kadar te ben meşhur bir adamım.
Bak.
Söyleme sahip sanatkarım. Şeyim yani. Açarım cep telefonumu. Alo. Buyurun, kimsiniz? Ali Kırcabek. Benim böyle böyle bir sorunum var, bana bir... Ya diyelim ona. Açarım siyaset meydanına.
Ha.
Açarım canlı naklen yayınları. Sana yani sana gelince kaç çok soracak şey.
Yani sen onları açarsan onlar da sana bırak şimdi bunlar.
Baş peşimde de şöhretli bir...
Bırak bunları. Sen şimdi neyi merak ettin?
Abi neyi merak ettim? Bak geçen şeyde otel odasında televizyon seyrediyorum.
Ne?
Televizyonda bir baktım ki abi ne görüyorum size, ne oynadım size? Bir baktım ki kardeşim denizde herkes sörf, kayak yapıyor, sörf yapıyor. Ne baktı?
Sörfü de öğrenmiş.
Sen bilirsen sörf nedir?
Yok.
Nereden? Sen cahil bir adamsın. Nereden bilebilirsin? Ya sörf yani ki denizde şey ha, araba gibi gidiyor. Yani denizsiz...
Sörf yani onun adı sörf değil mi?
Ha denizin üstüne gidiyor. Ben biliyorum motoru hepsi. Ben çok kullanmışım. İşte arkadaşlarım da hepsi.
Ha,
Orada şimdi seyrederken ben baktım ki ben bu adamı bir yerden tanıyorum.
Kimi?
Oradaki böyle pöşüden, egaldan, 40 düğme yelekten sörf yapıyor. Dedim ki ya böyle ben
Başka ne giymişti?
şalvar giymişti. Şalvar, puşu, 40 düğme yelek. Ya seni görünce heyecanlanıyorum, bildiğim de onu diyorum. Acaba işime şimdi mi son verecek ya? Bir garanti verir, sigortam yok, bir şeyim yok.
Beni her gören heyecanlanır.
Tabii.
Beni kim görürse heyecanlanır.
Sen
Sen düşüp bayılmadığına dua et.
haklısınız.
Kolonya cebimde gezdiriyorum, merak etme veririm size. Ha, kaynak.
Şimdi oradan geldim abi. Gel.
Sörf yapabilirler çocuğu, bu normaldir.
Ya şimdi tamam. Şimdi ben aklım nerede karıştı? Neyi merak ettim? Onu sormuyor.
Neyi merak etti?
Evet sonra da neyi merak ettim?
Neyi merak etti ya?
Ha, aferin şimdi. Şimdi neyi merak ettim? Ben Urfa'dayken böyle bir şey yoktu. Benim Urfa'dan gitmemi bunlar bekliyorlardı acaba dedim ben bir. Şimdi dedim bu saatten sonra da ben Urfa'ya geçsem bu kadar şöhretten sonra tabii ben herkes tanır. Belki alacaklar malacaklar da peşime düşer. Dedim ki tedbir kıyafet yapın.
Hı.
Gittim kıyafetimi değiştirdim. Bindim bir arabaya, otobüse yani. Baktım terminalden çıkarken trafik memurları durdurdu. Şoför, otobüsü durdurdular.
Otobüsü. Ha.
Ağzına bir şey verdiler. Ben de uzaktayım, 26 numaradayım, böyle kalktım baktım, boyum da kısa ya, göremeyen bir şey.
Ha.
Böyle hafif böyle yandan yakaladım işi. Baktım böyle şoför bir şey üflüyor. Dedim ki bunlar acaba hani zurna mı çalacaklar? Bir enstrüman mı istediler, makam bileyim mi bilmeyeyim mi soruyorlar. Bilmiyorum, ben cahil bir adamım kardeşim yani mesela dım yani. Sonradan baktım ki alkol muayenesi varmış.
Alkol manasında.
Ha tabii şoför, ha alkol %180 çıktı şeyde şoförde.
Ya zurna değilmiş yani.
İndirdiler. Baktım elini ayağını böyle ağlı şoför. Diyor ki ya hiç olmazsa ilk mola yerine kadar müsaade etseler. Dedim ki niye hayırdır ne oldu dedim. Dedi ki ya içkim yarım kaldı orada tamamlayacaktım dedi kardeşim.
Allah cezayı vermiyor sana ya vallahi. Allah cezayı vermiyor. Bırak tamam
Azıcık ben size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben daha oynatacağım bir saatlik değil, 10.000 saatlik laf var. Hiç ben oynatmayayım. Böyle morallarım çok bozuk. Allah'ı Kur'an'ı seversen bu şoför arkadaşlara bir nasihatta bulun. Ben de gidip misafirleri alayım yani.
Evladım bunlar şoför değil.
Ya burada gibi bakıyorlar ya bu arkasındakiler yani mesela.
Allah'ım yarabbim. Evet şoför arkadaşlar. Sizlerden ricamız alkollü yola çıkmayın. Her şoför, sadece otobüs şoförleri değil. Her şoför. Çünkü alkol
Allah muhafaza.
adamı sarhoş eder.
Ya sarhoş sensin ya olursa ama başkasını.
Peki bir sarhoş rolü yap bakalım.
Şundan sarhoşum. Ben sarhoşum ses söyle.
Niye?
Kardeşim.
Lan sıçradı. Yeter, öp, yeter. Şimdi git misafirlerimizi çağır. Ben su içeceğim.
Efendim, efendim.
Kimdir misafirlerimiz?
Şimdi efendim çelik gibi bir çocuk. Çelik. Sedasıyla Seda Sayan. Bak neler öğrendim görüyor musun?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Canlı söyle, canlı.
Seda Sayan Çelik.